Merhaba arkadaşlar. Bugün e, yoğun bakımda sizlere entübasyon tüpünü nasıl sabitlemeliyiz? Bir de e, entübe hastanın entübasyon tüpüne yönelik e, birkaç detaydan bahsedeceğim size. Her zamanki gibi entübasyon tüpü akciğere giden bir e, malzeme olduğu için temizliğe, steriliteye, hijyene dikkat etmemiz lazım. Bunun için yani maket de olsa eldivenlerimizi her zaman takalım. Entübasyon tüpünü koruyan bizim bakteri filtrelerimiz vardır. Bu bakteri filtreleri ventilatörün uç kısmına takılır. Ardından entübasyon tüpüyle birleşir. Bu şekilde hastaya giden havanın e, hem temiz olmasına hem ortamdaki bakterilerin, virüslerin akciğere gitmemesini engeller. Bu için mutlaka bakteri filtrelerimizi mümkünse gün aşırı, mümkün değilse üç günde bir e, HEPA filtresi diye de geçer. Değiştirmeye özen gösterelim. Peki entübasyon tüpü nasıl sabitlenir? Hastamızın bakımını yaparken her zaman entübasyon tüpünün kafının şişkin e, kulak memesi kıvamında olup olmadığına dikkat etmemiz la- lazım. Eğer elimizde imkan varsa kaf ölçer cihazları vardır. Kaf ölçerle bunun basıncını ölçüp doğru basınçta e, hava basabiliriz. Peki entübasyon tüpünü nasıl sabitleyelim? E, biz yoğun bakımda sıklıkla kullandığımız e, sargı bezlerimiz vardır. Bunun yanında tek kullanımlık sabitleme ürünlerimiz de var. Bunu bir sonraki videoda tek kullanımlık sabitleme ürünlerinden de bahsedebiliriz. Ee, bir metre uzunluğunda sargı bezimizi kesiyoruz. Yan yana bir e, bütün haline getiriyoruz. Şöyle yapıyoruz. Gelip tüpümüze sarıyoruz ve bir çember halinde tüpün içinden çıkarıyoruz. Şöyle burada bir kilit haline getiriyoruz. Şu kilidi yaptıktan sonra veya yapmadan önce hastanın dudaklarında bası yarası, yani e, sargı bezinin oluşturabileceği bir basınç yarası olmaması için e, spançlarla dudak kenarlarını destekleyebiliriz. Destekleyelim ki e, hastamızda uzun süre entübe kalacağı için bir yatak yarası, bir bası yarası oluşmasın. E, sargı bezinin bir tarafını hastamızın kulak altından, çene altından, bu sizin tercihinize kalmış bir şey. Ben kendi adıma her zaman e, kulağın üst kısmını tercih ediyorum. Böylelikle boyun kısmında, hastanın boyun kısmında bir bası yarası, şu sargı bezinden dolayı oluşan bir bası yarası oluşmuyor. Ne yapacağız? Ardından kelebek düğüm yapacağız. İlk halkamızı, ilk bağımızı, bağımızı bağladık. Ardından İyice sıkıyoruz ki, çünkü bu sargı bezi gevşeyen bir ürün maalesef. İyice sıkmamız lazım. Şöyle bir düğüm oluşturduk. Fazla kısmını makasla kesip atabiliriz. Ama ben gün sonuna kadar, sabaha kadar kesmemeyi tercih ediyorum. Çünkü gün içinde gevşiyor. Tekrardan sıkma ihtiyacı duyuyorum. E, dudak kenarlarına mutlaka dikkat etmeliyiz. Elimizde sponge vardır. Kulakların üstünü de sponge'larla desteklersek aynı şekilde şu sargı bezinin kulaklara yapacağı bası yaralarını da engelleyebiliriz. Bu şekilde sabitlersek e, entübe, sedatize hastalarımızın tüpünün çıkmasını gün içinde engelleyebiliriz. E, tabii elimizde mümkünse airway varsa airway ile de sabitleyebiliriz. Ama klasik entübasyon tüpü sabitleme yöntemimiz bu şekildir. Kısacası e, bu şekil bahsedebilirim size. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. E, kamerada Mehmet Ali arkadaşıma çok teşekkür ediyorum. İyi günler diliyorum.